Bir saat markasını çekeceğiz bugün.
Güzel bir şey yapacağım şimdi. Manyak güzel bir şey yapacağım, öyle kal.
Çıkardım. Koluma taktım işte kolumda ilk görüşü.
Oğlum anime kızı gibi bir şey değil. Teknoloji hiçbir yerde yok kardeşim.
Acarkent'te bir kedi mi olmak isterdin yoksa?
Acarkent'te bir kedi olmak isterdim.
<laughs> Farklı bir şarkı bulacağım şimdi, böyle rapimsi. Almaktan nefret ettiğin revize türü. Tıs. Adı ne olsun bunun? Çok tatlılar ya. Şimdi hazırlandık, çıktık. Yürüyoruz. Servise bineceğiz. Bir on on beş dakika daha yürüyeceğim. Ondan sonra servisi bekleyeceğim. Sonra da işe gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek bugün. Ofise geldik. Ofiste şu an bizi Biggie karşıladı. Biggie selam ver. Biggie'nin umurunda değiliz. Ofiste yeni yavru kedilerimiz doğdu. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Nerede görmüyorum hala. Aa, annesi kızgın. Annesi yaklaştırmıyor ama baksana. Çok tatlılar ya. Öyle bugün çekim var. İki tane çekim yapacağız. Birisi sponsorluk çekimi, birisi de neyse bunları söylemeyeyim. Belki daha erken yayınlarım. Çekim var ama. Çekim var. Yayınlama tarihine göre bakacağız. Belki gösteririm, belki göstermem. Hazırlanıyoruz. Kahvelerimizi yapacağız, bir kendimize geleceğiz. Ondan sonra çekime başlayacağız. Gün başlayacak. Biraz uzun olacak gibi. Çünkü iki tane çekim var bugün. Bakalım nasıl geçecek. Bu da Afife. Selam ver Afife. Sırma. Eren Bey bugün ne yapacağız? Kahvenizi yapmışsınız bizden önce, bize kahve yapmamışsınız. Neden?
Kahvemi içmeden ayılamıyorum. Hemen o yüzden gittim ve yaptım.
Bugün ne yapacağız?
Bugün G-Shock çekim var. Onu çekeceğiz. Ondan sonra da
Oğlum is- isim verme, isim belki.
bir saat markasını <laughs> çekeceğiz bugün. Aklınıza gelecek ilk.
Tüm, tüm infoları veriyorsun şu an.
Bugün iki farklı çekimimiz var. Söyleyecektim. Bugün iki farklı çekimimiz var. Öncelikle onları yapacağız. Sonrasında acil olduğu için çekimleri hemen kurgusuna oturacağız diye düşünüyorum. Umarım başarabiliriz. Zorlu bir iki gün bizi bekliyor. Siz ne yapacaksınız Doğukan Bey bugün?
Bugün siz ne yapacaksınız? Aynısını yapacağım ben de işte. <laughs> Bugün çekim yapacağız. Ee, bakalım. Belki akşam kalırız ama duruma göre. Yani muhtemelen e, gece ofis nasıl gözüküyor onu da göstermiş oluruz vloga.
Çıkardım. Koluma taktım işte kolumda ilk görüşü falan.
Bence şimdi bir de şöyle bir şeyimiz olacak.
Olmazsa iptal ederiz. Tek tek gösteririz yani.
Haydi Tuana. Survivor'da son tura gelmiş gibi bir oyun. <laughs> Başarabilirsin.
<laughs>
Parkuru çok iyi geçtin. <laughs> Ama sanırım bu son etapta yetişecek gibiler.
Oy, ne diyorsun ya?
Bu teknoloji hiçbir yerde yok kardeşim.
Hiçbir yerde yok derken şaka.
Japonlar, Japonlar bunun için robot yapıyor.
Bizim şahsi yapay zeka. <laughs> Çalış lan. Yuvarla lan ışığı kolunda.
Bir de o zaman şöyle yapalım mı? Aynı hareketi farklı bir renkle soldan. Tamam, bir de şu kayışlardaki B B L'e yakın çekeceğim. Uf, çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Manyak güzel bir şey yapacağım, öyle kal. Gel de bak, gel de bak Allah aşkına.
Meraktan öleceğim şu an galiba.
Gel de bak. Çekimin ilk partı bitti. İkinci partını yapacağız. Fotoğraf çekimi gibi bir şey olacak. Ama fotoğraf çekimi değil. Sanki şey havası versek. Tuana böyle photoshoot'taymış.
Patlatıyorum, okey misin?
Patlat bakalım.
Tek hakkım var Kingo. Gözüm kapalı çıktıysa bir daha patlayacağım. Yapacak bir şey yok.
Şimdi o kadar hızlı şey yapmanı istiyorum ki sen çok şey yapıyormuşsun gibi uğraşıyorsun ve bitiriyormuşsun gibi.
Tamam.
En son Vesti yirmi beşe gelmişsin. Hani o, o kadar çizmişsin yani.
Tamam.
Birazcık böyle tribe girerek çiz. Anladın mı bu sefer?
Bunu tribe girerek nasıl karalayacağım peki?
Aynen hani. Ya karalama, şu an bu kamerada değiliz. Full bu kameradayız. Öyle düşün.
Tamam.
Yani şu an bu kameraya oynaman gerekiyor.
E o zaman bu şey kullanmayacağın kağıdı karalasın.
Karalamak zorunda değilsin. Karalıyormuş gibi yap. Ama karalamak istiyorsan vereyim kağıt.
Tamam. Yok.
Bir şey yap böyle. En son kalemi vur. <laughs> Ama gülme öyle işte. Ama gülme öyle. <laughs>
Bir de öyle şey çok kızgın değil yani.
Hayır. Daha sakin.
Bitirdim oh be.
Oh!
Sandalye olmasa oturuyormuş gibi yapsa o hizadan ve öyle yok olsa.
Masayı bir tık bu tarafa doğru çeksek. Çok mu şey yapar?
Kız akıllı abi. Ama ben her türlü yaklaşacağım ki sana, ne alaka?
Evet.
Akıllı değilse otur ileride.
Her türlü bu açıdan göremezsin yine.
<laughs>
Oha, anime kızı gibiyim. Ay saç...
Ceyla Züli gibisin.
Gerekmiyor değil mi?
Benim saçımın rengi ne kadar
Ha?
Şu an kayıtta olması gerekmiyor.
güzelmiş.
Yok yok.
Bir de renk yok bunda ha.
Bitirdik onları şey çek yakından.
Dibim varmış.
P
Ben saçlarımı aynı
Dibin
O V
renk zannediyorum
yok.
kamera.
dibimle.
Sarı veriyor kafanın üstünde.
Ha.
Dibin yok.
Benim saçımın rengi böyle mi gözüküyor?
Evet. Hoşuna mı gitti?
Cidden mi? Evet, ben hiç böyle olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Bir de renk basmadık mı? Renk basınca gör.
Oğlum anime kızı gibiyim, çok iyi.
Şey işte Ceyla Züli var ya, biliyor musun onu?
Evet biliyorum, arkadaşım zaten.
Ona benziyorsun şu an.
<laughs> Komşuyduk işte Ankara'da. Mekan.
Sektörün ifşaatını kes.
Infoya gel. <laughs> Infoya gel abi.
Her yaman. İlk baştan beri şey diyorum. Ben çizer değilim. Bu konuda yetenekli değilim.
Bence çok yeteneklisin ya.
Bunu iddialamıyorum.
Ben asla böyle çizemezdim.
Ya tamamen okulda öğrendim şu üç senede. Brave'in tipine bak anlarsın yani yeni başladığımı bu işe.
Evet, Brave biraz benzememiş ama diğerleri
<laughs>
Çekim bitti tabii.
Çekim bitti tabii ha.
Evet, evet, evet.
İşin kalmayınca tabii.
Allah'ım.
Bunun burnu olmamış, bunun gözlüğü olmamış.
Çekimler bitti. Şimdi ekipçe kedi beslemeye geldik. Yavru kedilere. Baksana yemeği görünce nasıl geliyor. Sabah mırlıyordu bize. Gelin gelin.
Annem dedi ya yenile.
Anne biraz bırakacağım mı? Çocukların yesin be. He?
Acarkent'te kedi doğum olarak doğmak.
<laughs> Acarkent'te bir kedi mi olmak isterdin yoksa? <laughs>
Acarkent'te bir kedi olmak isterdim. Ablacım Acarkent'te kedi olmak diyorum.
Ofisten yolladık herkesi Eren kardeşimle birlikte.
İşimizin başındayız her daim.
Yemeğimizi söyledik. Bir kurgu işimiz kaldı. Kurgumuzu yapacağız. İnşallah bu gece bitiririz.
Bitiririz ya bence.
Bence de bitiririz. Bence ikimizin işi çok uzun değil.
Biter bu iş. Aynen. Sadece şey, ameleliği var.
Sadece uğraşmamız lazım.
Evet.
Uğraşmamız lazım. İkisi de neyse çok da fikir belirtmeyelim. <laughs> Bir an bir fikir belirtecek mi?
İkisi, ikisi de.
Boş verin be. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Her zamanki gibi.
Aynen öyle. Her zaman gibi elimizden gelenin fazlasını, hatta en iyisini değil fazlasını yapıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yapıyoruz abi, işimiz bu.
Şimdi yemeğimiz gelsin. Ondan sonra gömülürüz biz zaten bir kurguya. Kurgu bittikten sonra da gider bir kedileri besleriz. Sonra da yatar uyuruz abi. Ne yapacağız yani?
Daha yeter. Daha ne istiyorum benden? Adam olana çok bile kardeşim. Yatar uyuruz bu saatten sonra.
Bu ofiste hayat Afife'ye güzel.
Cengiz'e de fena değil.
Cengiz'i de gö- Bak herkesi gösterdim. Cengiz'i göstermedim abi. Cengiz de bu. Ofisimizin balığı. Her zaman aç gibi gözüküyor ama hep besliyoruz. Çok garip bir eleman. Şey yapıyor hep. Şuradaki baloncukları yemeye çalışıyor. Özellikle Tuana her gün bakımını yapıyor Cengiz'in. Bir tek suyunu değiştirmiyor. Suyunu ben değiştiriyorum. Onun aramızdaki şey o. Sorumluluk dağılımı. O ye- besliyor.
Ben ben diyorum Cengiz'e.
Ben suyunu değiştiriyorum.
Yani sence kaç dakika olur?
İki dakikayı falan bulur muhtemelen. Ya da hiç klip koymayacağız. Sadece gülecek ve klasiği çizmeye devam edecek. Farklı bir şarkı bulacağım şimdi böyle rapimsi. Hani o sanatsaldan bir anda oyunun içine geçeceğiz ya. Bu güzel.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills.
Evet, kurgular bitti şimdi. Saat kaç?
Saatlerimiz yirmi iki yirmi bir.
Saat
Keşke bir dakika sonra gelseydim.
Saat ama dokuz kırk beş gibi bitmiştir muhtemelen.
Ben az önce bir revize yaptım dostum.
dokuz kırk zaten şu an revize bekliyoruz. O yüzden pek bir işimiz kalmadı.
Aynen.
Sadece revizeleri bekliyoruz. Eğer revize varsa revize yapacağız. O zaman sana mesleksel bir soru soracağım.
Tabii ki dostum, çok hazırım.
<laughs> O kadar bilmiyorum ki şu mevzuyu.
Ne?
<laughs>
<laughs> Niğde'nin nesi meşhur değil mi ama? <laughs>
Almaktan nefret ettiğin revize türü.
Yani tür olarak değil de iki tür, yani iki çeşit revize gelince cümle olarak sevmiyorum bu olayı. Biri şarkıyı değişebilir miyiz? Beni delirtiyor çünkü kafamda bütün kurguyu ben o şarkıya göre yapıyorum. Öyle daha güzel oluyor. Ve ben bunu beğeniyorsam ve bana net bir şarkı söylemediysen tekrar şarkıyı değişelim isteği bütün iştahımı mahvediyor. Onun dışında ikincisi de revize vermek için verilen revizeler. Yani sadece yani bir revize vereyim de hani vermiş olayım. Bir benim istediğim gibi oldu bu video dedirtmek için verilen revizeler. Bu onun dışında başka beğenmediğim revize yok. Senin var mı dostum?
Benim benim de en sevmediğim revize şey zaten. Müzik revizesi. Ama onun dışında hani senin dediğine de katılıyorum. Yani ikisini de sevmiyorum.
Hı hı.
Senin dediğin ikisini de sevmiyorum. Hani revize vermek için revize vermekten de hani nefret ediyorum.
Ekstra.
Kendim de bunu yapmam zaten bu arada. Ben zaten karşımdaki kişinin skill setini bilirim.
Hı hı.
Ona uygun revize veririm.
Hı hı.
Baktım karşımdaki kişi bunu yapamıyor, o revizeyi vermem.
Hı hı.
Ya kendim kalkar yaparım sinirlenip ya da abi bu adamın zaten kapasitesi bu. Bunu yapabiliyor. Eyvallah derim, geçerim. Ya da müzik revizesi asla vermem. Müzik revizesi vereceğimi düşündüğüm durumlar oluyor. Mesela düşündüğüm insanlar oldu.
Hı hı.
Ben bu insanın müzik seçimine güvenmiyorum. Ben bu adama müziği baştan veririm ki adam kurguyu buna göre yapsın.
Ya da en baştan En baştan ne çeşit müzik istediğini net bir şekilde belirtirsin falan.
Aynen.
Yani karşılıklı şey yapman gerekiyor böyle durumlarda. Hani müziğe takılıyorsan eğer bunu söyleyip belirtip şey demen gerekiyor. Yani sen müzik bulduğunda onu bana önceden at, ona göre başla dersen çok okey her şey yani. Gerisi kolay çünkü.
Yani çünkü bir noktada zaten tamam kendi isteğine göre yapıyorsun ama sonuçta kendin için yapmadığın bir videoda revize almak kadar doğal bir şey yok.
Kesinlikle.
Ama bu revizenin de akıllıca gelmesi gerekiyor.
Katılmak. Ben de böyle ekstra bir şey katmıyorsa, yani bir yenilik katmıyorsa, bir faydacı bir dokunuşu yoksa o revizenin hiçbir anlamı yok. Sadece karşı tarafa ekstra iş yükü yani, o kadar.
Ve bu ekstra iş yükünü sırf iş yükü yaratmak için yapan insanlar da var ki zaten bizim dediğimiz güruhta onlar. Yani onlardan bahsediyoruz.
Yes.
Yani çok çoğu insan yaşamıştır bu işte bulunan çoğu insan. Sırf revize <laughs> vermek için revize veren insanlar yoruyorsunuz abi. Tıs. Adı ne olsun bunun? Turgut olsun mu Allah aşkına? Turgut olsun mu? Yılanın ismi Turgut bundan sonra. Aykut abi buna farklı bir isim koymuştu ama. Ben de hatırlamıyorum. Ama bundan sonra bunların <laughs> Turgut benim ölen balığımın adı. Belki beş altı yaşında falandım. Balığım ölmüştü. İsmi Turgut'tu. Ondan sonra gelen tüm hayvanlara ben Turgut ismini koydum. Bizim bir tane sokak köpeğimiz vardı. Onun adı da Turgut'tu. Şu an bir tane şeyde yaşıyor. Güzel bir rezidansta yaşıyor. Bir tane de yanında arkadaşı var.
Vay.
Manyak güzel bir hayat sürüyor. Burada bitirelim şimdilik. Nasıl bitiriyorduk lan?
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
O zaman sen bitir Eren bu sefer vlogu.
Vlog izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı, daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi için yorumlarda belirtmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, Instagram'dan, Twitter'dan, Twitch'ten, Kick'ten her yerden takip etmeyi unutmayın. Destekleyin ki daha çok yapalım. Bye bye.
Aynen öyle kardeşler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.